Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Pendik Borsa İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak bugün biz İGDAŞ'ımızı davet ettiği bu mekana geldik. Çok donanımlı ve çok kapsamlı bir yer. Bir de bu mesleği cidden yapın. Çok iyi bir meslek ve geleceği bitmeyecek bir meslek.
Geleceği
Geleceği olan bir meslek.
Eğitim sınıfımıza şimdi giriyoruz. Hadi üstümüzü giyelim. Arkadaşlar şu an İGDAŞ kıyafetlerimizi çalışmak için giydik. Arkadaki uzaylı arkadaşlarımı görüyorsunuz. <laughs> Şimdi eğitim sahamıza geçiyoruz. Altın Bilezik İGDAŞ.
Altın bilezik İGDAŞ.
Arkadaşlar eğitim sahasındayız. Şöyle size göstereyim.
Çalışıyoruz.
Baya güzeldi.
Burada çok gerçekçi bir bildiğiniz caddenin zemin katındaki gibi yapım var.
Yapım var.
Şöyle göstereyim. Şöyle görüyorsunuz boru hatlarını.
Soğuk teller akıyor şu anda ortamdan.
Polietilen borular var. Geleceğin İGDAŞ çalışanları ve uğraştırıcı bir iş yapıyorlar ve cidden doğalgaz konusunda çok önemli bu yaptıkları iş. Şu anda görüyorsunuz. bir Mayıs'ta yaklaşıyor biliyorsunuz arkadaşlar.
Doğalgazın eve gidişi varmış. Hadi bir göster.
Tanıtımını yapmışlar.
Talimatlar. Şöyle göstereyim.
Şöyle yapmışlar.
Doğalgazla ilgili bir sorun olduğu zaman seksen yediyi aramanız lazım.
yüz seksen yedi arayacaksınız arkadaşlar.
Şu an gördüğünüz görsel içinde çok büyük bir hazine yatıyor.
Hadi Murat, ne kadar yavaşsın ya.
Ta ta tam.
Açıl susam açıl misali. Burada gördüğünüz çok değerli regülatörler olsun, borular olsun, doğalgaz hepsi bunların içine geçiyor.
Oğlum bu ne ya?
Polietilen bolu. Bolu ne ya?
Boru boru kardeşim ya.
Elektrofüzyon var. Polietilen kaynağımızı bununla yapıyoruz.
Polietilenimizin üzerinde soyup sediltemizi e, birleştiriyoruz.
Polietilenle boruları döşediğimiz zemin altındayız. Şöyle göstereyim.
Çivi yolundan gidiyoruz şu anda. Çivi yolu.
Şu an poli yolundan gidiyoruz arkadaşlar.
Poli yolu şöyle.
Kol yolu.
Tüm buradan İGDAŞ çalışanlara selamlar.
Vana odasının hat bölümündeyiz.
Kilit var. Normal var, normal var.
El freni. <laughs>
İnce yeri kaldı.
Penguenler.
Soğuk mekan ortam.
Bura çok eğlenceli bir yer.
Buyurun.
Herkesin bence görmesi gerekiyor.
Buraya iyi ki gelmişim. Bayağı bir şeyler öğrendim.
Çok güzel geçti ve bilmediklerimiz şeyleri öğrendik.
Çoğu bilgiyi hepimiz tam net bir şekilde, doğru bir şekilde aldık. Efe sen?
Ya evde oturacağınıza gelin.
Bence de. <laughs> Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.